Değerli öğrenciler merhaba. İkinci sınıf matematik problemleri her güne bir problem. on katı seksen olan sayının altı katı kaçtır? Bir sayı varmış kutumuzun içinde. on katı dediği için çarpı on. Sonuç seksen yapıyormuş. Bu sayının altı katı kaçtır? Kutunun içindeki sayıyı bulacağız. Bu sayının altı katı dediği için altı ile çarpacağız. Eşittir soru işareti. Evet. Sistemi kurduk. on katı seksen ise bunu ters işlem yapıyor. Ters işlem nedir? Buradan bu tarafa. O zaman çarpma ise bölme yapacağız. sekseni ona böleceğiz ilk olarak. seksen bölü on. Kolay bölme yapalım. Hemen bir sıfır buradan bir sıfır buradan gidiyoruz. Burada ne kalıyor? sekiz. seksenin ona bölümü sekiz. Kutunun içi kaçtı? sekiz. Şimdi ne yapıyoruz? altı katı kaç diyor. sekizin altı katı kaç dediğine göre sekiz ile de altıyı çarpacağız. Çarpalım. altı kere sekiz kırk sekiz. on katı seksen olan sayının yani sekizin altı katı kırk sekizdir.